Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Biliyorsunuz ki dün Arzum Elektrikli ev aletlerinin S P K tarafından halka arzı onaylandı. Bugün de e, sizlerle birlikte finansal raporları incelemek istedim ve sizlerle paylaşmak istedim. En azından şirketin finansal raporlarında neler var neler yok hep birlikte öğrenelim. Şimdi e, dönem varlıklara baktığımız zaman iki bin on yedide hatta şöyle dönem varlıkları bir açalım. Bir yıl dönem varlıkları neydi? Bir yıl veya daha zaman zarfı içerisinde nakit paraya çevrilecek varlıklara biz dönem varlıklar diyorduk. iki bin on yedide iki yüz seksen dört milyon bir dönem varlıkları, iki bin on sekizde iki yüz otuz yedi milyon, iki bin on dokuzda iki yüz seksen sekiz milyon, otuz Haziran iki bin yirmide yani altı aylık zaman zarfı içerisinde üç yüz kırk dört milyon bir dönem varlıkları varmış ki düzenli olarak şirketin arttırdığını görüyoruz. Bunun yanında biz dönem varlıklar, duran varlıklar, maddi duran varlıklar ve öz kaynaklarını şirketin düzenli olarak arttırmasını isteriz. Neden? En azından şirketin kendini geliştirdiğini, büyüdüğünü, yatırımcılara güven sağladığını göstermek açısından şirket ki baktığımız zaman dönem varlıklarını düzenli olarak şirketin arttırdığını görmekteyiz. Duran varlıklara geldiğimiz zaman duran varlıklarda bir yıl veya daha fazla zaman zarfı içerisinde nakit paraya çevrilecek varlıklara biz duran varlıklar diyorduk. iki bin on yedide on yedi milyon dört yüz seksen binlik bir duran varlıkları, iki bin on sekizde yirmi dört milyon beş yüz yirmi altı bin, iki bin on dokuzda otuz bir milyon sekiz yüz seksen altı bin, otuz Haziran iki bin yirmide yani altı aylık zaman zarfı içerisinde ise kırk dokuz milyon üç yüz on dokuz binlik bir duran varlıkları varmış. Arkadaşlar iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz dediğim zaman bunlar bir yıllık zaman zarfı. otuz Haziran iki bin yirmide ise altı aylık zaman zarfını baz alıyoruz. Bilginiz olsun. Şirket düzenli olarak duran varlıklarını da arttırmış. Bunun yanında maddi duran varlıklara baktığımız zaman iki bin on yedide yedi milyon beş yüz seksen dokuz bin, iki bin on sekizde on iki milyon beş yüz on bin, iki bin on dokuzda on sekiz milyon, otuz Haziran iki bin yirmide ise yirmi bir milyon iki yüz elli dört binlik bir maddi duran varlıklar varmış. Şirket düzenli olarak maddi duran varlıklarını da arttırmış. Şimdi biz maddi duran varlıkları arttırmasını neden isteriz? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, en azından şirket maddi duran varlık yatırımı yaptığı zaman ilerleyen zamanlarda şirketin kasasına nakit akımına, yani nakit akımı sağlayacak ve şirketin kasasına e, para girişi olacağından dolayı şirketin maddi duran varlık yatırımı yapmasını isteriz. Bilginiz olsun. E, ertelenen vergi varlıkları var arkadaşlar şirketin iki bin on yedide bir milyon sekiz yüz doksan bir bin, iki bin on sekizde iki milyon beş yüz seksen bin, iki bin on dokuzda iki milyon yüz altı bin, iki, otuz Haziran iki bin yirmiye geldiğimiz zaman ise dokuz milyon yetmiş iki bin ertelenmiş vergi varlıkları olarak gözükmekte. Şimdi siz vergiyi ertelediğiniz zaman bunu bilançonuza e, nakit girişi olarak yazıyorsunuz. Vergi ödediğiniz zaman da arkadaşlar bilginiz olsun. Bunu da bilançonuza eksi hane olarak yazıyorsunuz. Fakat burada artı olarak yazılmış. En son otuz Haziran iki bin yirmide dokuz milyon bir vergi Öde, yani ertelenen vergi varlıkları var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Toplam varlıklara baktığımız zaman e, şirketin otuz Haziran iki bin yirmiden sonra toplam varlığı üç yüz doksan üç milyon ki iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuza baktığımız zaman şirketin toplam varlıklarını da düzenli olarak arttırdığını görebiliyoruz. Şimdi e, kısa vadeli yükümlülüklere geldik kaynaklardan. Kısa vadeli yükümlülükler neydi? Bir yıl veya daha zaman zarfı içerisinde ödenecek borçlara biz kısa vadeli yükümlülükler derdik ki şirketin düzenli olarak bu borçları ödemesini isteriz. Bunun yanında yani sadece kısa vadeli yükümlülükler değil, uzun vadeli yükümlülüklerini de aynı şekilde sürekli borçlarının düzenli olarak ödenmesini isteriz ki şirket en azından borcuna sadık olduğunu bize göstermesi açısından. Şimdi iki bin on yedide kısa vadeli yükümlülükleri şirketi doksan dört milyon, iki bin on sekizde yüz yetmiş bir milyon, iki bin on dokuzda iki yüz on üç milyon, otuz Haziran iki bin yirmide ise iki yüz kırk yedi milyonluk bir kısa vadeli yükümlülükleri almış. Şirket düzenli olarak kısa vadeli yükümlülüklerini arttırmış. Yani borç ödenmesinden ziyade e, şirketin düzenli olarak kısa vadeli yükümlülüklerini arttırdığını görmekteyiz. E, uzun vadeli yükümlülüklere baktığımız zaman e, iki bin on yedide uzun vadeli yükümlülükleri de söyleyeyim. Bir yıl veya daha fazla zaman zarfı içerisinde ödenecek borçlara biz uzun vadeli yükümlülükler derdik. Uzun vadeli yükümlülükler diyoruz. Dediğim gibi kısa vadeli yükümlülükler gibi şirketin düzenli olarak e, uzun vadeli yükümlülüklerinde ödenmesini bekleriz. Şimdi iki bin on yedide baktığımız zaman yirmi sekiz milyon bir uzun vadeli yükümlülükleri, iki bin on sekizde ise üç milyon yüz yirmi beş binlik bir uzun vadeli yükümlülükleri olduğunu görüyoruz. Şirket iki bin on yedi ile iki bin on sekiz arasında bir yirmi beş milyonluk uzun vadeli yükümlülük borcunu ödemiş. Bu iyi midir? İyidir arkadaşlar. iki bin on dokuzda baktığımız zaman altı milyonluk bir uzun vadeli yükümlülükleri, yani şirketin üç milyonluk bu bir uzun vadeli yükümlülük borcu aldığını e, ve iki bin otuz Haziran iki bin yirmiye geldiğim zaman ise şirketin uzun vadeli yükümlülüklerinin yirmi iki milyon beş yüz altmış yedi bin olduğunu görüyoruz. Yani iki bin on yedi ile iki bin on sekizden şirketin borç ödediğini, iki bin on sekizden sonra şirketin tekrardan bir uzun vadeli yükümlülük borç aldığını görüyoruz. E, toplam yükümlülüklerine baktığım zaman ise arkadaşlar iki, otuz Haziran iki bin yirmide iki yüz yetmiş milyonluk bir şirketin borcu olduğunu e, şurada finansal tabloda bize göstermekte. Yani şirket otuz Haziran'a kadar, yani altı aylık zaman zarfı içerisinde iki yüz yetmiş milyonluk bir toplam borcu vermiş. Bu kısa vadeli yükümlülükler ve uzun vadeli yükümlülükler olmak e, şartıyla bilginiz olsun. Yani ikisinin toplamı iki yüz yetmiş milyon. Şimdi öz kaynaklara geldiğimiz zaman ne demiştik? Düzenli olarak şirketin öz kaynaklarını da arttırmasını isteriz. otuz Haziran iki bin yirmiye baktığımız zaman üç yüz doksan üç milyonluk bir e, pardon yüz yirmi üç milyonluk bir toplam öz kaynakları varmış. iki bin on dokuzda yüz milyon, iki bin on sekizde seksen yedi milyon, iki bin on sekizde seksen yedi milyon, iki bin on yedide ise yetmiş dokuz milyonluk bir öz kaynakları varmış. Şirket düzenli olarak öz kaynaklarını arttırmış. Fakat e, şurada e, baktığımız zaman hisse senedi ihraç primleri, yabancı para çevrim farkları, aynen geçmiş yıllar karlarıyla birlikte toplam kaynakları ise şirketin otuz, otuz Haziran iki bin yirmide üç yüz doksan üç milyon olarak bize gözükmekte.
Şimdi hasılata geldiğimiz zaman e, iki bin yirminin üçüncü çeyreği, yani ikinci çeyreğinde toplam altı aylık zaman zarfı içerisinde şirketin iki yüz yetmiş iki milyonluk bir hasılat elde ettiğini, yüz seksen altı milyonda arkadaşlar satışların maliyetinden, yani iki yüz yetmiş iki milyonluk hasılat elde etmiş. Satış maliyetleri yüz seksen altı milyon, brüt karları da seksen altı milyon olarak gözükmekte. Ee, e, şöyle iki bin yirmi iki bin on dokuzun da son çeyreğine baktığımız zaman şirketin toplam bir yıllık, hatta iki bin on dokuzun ikinci çeyreğine baktığımız zaman şirketin iki yüz on yedi milyon, yani geçen sene altı aylık zaman zarfı içerisinde iki yüz on yedi milyonluk bir hasılat elde ettiğini, brüt karında altmış yedi milyon olarak olduğunu, altmış yedi milyon olduğunu görüyoruz. Yani şirket e, geçen sene oranla hasılatını ve brüt karını arttırmış. Şöyle bizi ilgilendiren e, vergi giderleri var arkadaşlar, bilginiz olsun. E, iki bin yirminin ikinci çeyreğinde altı milyon sekiz yüz yirmi beş milyon binlik bir vergi borcu ödemiş. E, dönem vergi gideri var, on üç milyon, on üç milyon yedi yüz otuz altı binlik bir vergi öde-, ödemiş. Ertelenen vergi geliri gideri var yirmi iki milyon. Hemen şöyle toplam kapsamlı geliri, kar ve zarar, toplam kapsamlı geliri ise yirmi iki milyon altı yüz seksen beş milyon olarak gözükmekte. Dikkat etmeniz gereken önemli noktalar arkadaşlar. Şirketin düzenli olarak dönem varlıklarını arttırdığını görmekteyiz. Düzenli olarak duran varlıklarını arttırdığını görmekteyiz. Maddi duran varlıklarını düzenli olarak arttırmış. Ee, öz kaynaklarını toplam e, düzenli olarak arttırmış. Bunun yanında kısa vadeli yükümlülüklerini de e, düzenli olarak arttırmış. Uzun vadeli yükümlülüklere geldiğimiz zaman şirketin iki bin on yedi ile iki bin on sekiz arasında bir borç ödediğini, iki bin on sekizden sonra tekrardan e, çok büyük bir e, borç almadığını, fakat kısa vadeli yükümlülüklerde şirketin bayağı bir borçlandığını görüyoruz. Ama öz kaynaklarına baktığımız zaman yüz yirmi üç milyon olarak gözükmekte. Bakalım ilerleyen günlerde neler olacak, bir e, halka arzı gerçekleşsin. E, bunun yanında finansal raporlar yayınlandıkça detaylı olarak, daha detaylı olarak da inceleriz. E, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Dilimi döndüğünce size anlatmak istedim. Zaten önemli olan kalemleri de söyledim. Düzenli olarak şirket arttırmış ama kısa vadeli yükümlülükleri ve e, kısa vadeli yükümlülükleri de aynı şekilde keza artmış. Yani bir borç alma durumu var. Uzun vadeli yükümlülükler dediğim gibi iki bin on yedi iki bin on sekiz arasında bir borç ödenmiş. Tekrardan çok büyük meblağlar olmak, yani şöyle söyleyeyim. Yani kısa vadeli yükümlülükler kadar bir borç alınmamış ama yine borçlanma olmuş. Bilginiz olsun. Ee, dediğim gibi bu finansal raporu da e, özet izahnamede e, inceleyebilirsiniz. Ve şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.